Evet, şahsım ve davam adına ümitliyim Allah'ın inayetiyle. Ya burada şahsım adına hani hissiyatımızı Üstadımız Hazretleri de paylaşmış, bir derece paylaşabilirim. Hani sırsın, sarsıntı yaşadınız mı? Elbette çok şiddetli sarsıntı yaşadım. Yaşamamak zaten insaniyetten uzak bir hal olurdu. Kalbi olan, vicdanı olan herkes böyle bir hadise karşısında sarsıntı yaşar. Ben de elbette şiddetli sarsıntı yaşadım. Şeytan ve nefis de böyle zamanları değerlendirir. Bütün ordularıyla size te- taarruz eder. Evhamlarla kalbinizi sarsmaya çalışır, sizi yolunuzdan döndürmeye çalışır. Bütün bunlara biz de maruzuz tabii herkes gibi. Ama Allah'ın rahmetine itimadımız var. Bize önceden verdiklerini meccanen, bedavadan veren Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti ve hikmeti bize her şeyi vermeye yeterlidir. Onun hazineleri de yeter, rahmeti de yeter. Buna itimat ediyoruz. Burada şeytan hale baktırıyor, hal aldatıyor, halden kesit aldırıyor. Hale baktırırken de kaybettiklerinizi gösteriyor. Fakat aklınızı kullanmaya Allah muvaffak ederse, yani çekirdeğin mevti sümbülün mebde-i hayatıdır diyor üstadımız. Çekirdek ne kaybetmiştir ne kazanmıştır. Kaybettikleri şeylere bakarsanız kazandıkları şeylerin yanında çok az kalır. İnşallah şahsımız adına her bir kardeşimiz şahıslar adına kazandıkları şeyler geriye baktıklarında kaybettikleri şeylerden çok daha fazla olacağını ümit ediyorum. Rabbimizin rahmetinden dileniyoruz. Davam adına Allah'a hamdolsun şahsımdan çok daha fazla ümitliyim. Davam adına hiçbir sarsıntı yaşamadım. Hakikati Kur'aniyenin istikbale hükmedeceğine inanıyorum. Kur'an'ın hakikatlerinin çok kuvvetli olduğuna inanıyorum. Üstadımız Hazretlerinin şu yüksek istikbal inkılabatı içerisinde en yüksek gür sada İslam'ın sadası olacaktır demesi gibi insanlığın yeni bir inkılap beklediğini, kalp dünyasında, ruh dünyasında inkılap beklediğine inanıyorum. Güneşsiz, baharsız bir saadetin daha uzun süre devam etmeyeceğini, insanlığın bu gafletli sarhoşluğunun çok daha fazla devam etmeyeceğini düşünüyorum. Ya bu memleketin bir sahibi var düşüncesine inşallah gelecekler insanlık, insan vicdanı ve bu memleketin sahibine göre edeple, adapla yaşayalım, şükürle yaşayalım düşüncesine inşallah gelecek. Semayı bir anda bulutlardan temizleyen Allah Celle Celaluhu, bir anda bahar mevsiminde zemini yeşerten Allah Celle Celaluhu'nun kuvveti, denizin dalgalarını bir anda teskin eden Allah'ın kuvveti ve kudreti, rahmeti inşallah insanlığın da kalbinde hakikatlerin bir bahar gibi yeşermesine vesile olacaktır. Üstadımız muhakematta e, bizi dünya rahatından, ecnebileri ahiret saadetinden mahrum eden sekiz tane mani sayıyor. Bunlar ümitsizlik, taassup gibi maniler ve bunların yırtılmaya başladığını ifade buyuruyor. Orada aferin insanlığa gibi bir şey de söylüyor. Meyli taharriye hakikat diyor. E, insaf ve hubbu insaniyet insanlıkta inkişaf ettiğini ifade ediyor. Gerçekten de insanlık bir araştırma yoluna girdi.
Meyli taharri hakikat başladı. Ee, insanlık hakikati aradıktan sonra problem değil. Çünkü en yüksek hakikatlerin İslamiyet'te olduğunu herkes görecek. Biz inanıyoruz. Ee, bu insaniyet zaten insanlığın diline pelesenk olmuş bir şey. Hakiki manada tahakkuk ederse, onlar da insan derlerse, elimizdeki değerlere bakarlarsa inşallah Kur'an güneşi onları da aydınlatacaktır. Kalplerini ve kafalarını. İnsaf da bir adım yaklaşırlarsa biz onlara bir adım yaklaşacağız. Onlar bize yaklaşacak. İnsaniyetimizi gösterdiğimiz insanlara İslamiyetimizi de göstereceğiz. Dünyanın dört bir tarafına tohum gibi Allah'ın saçtığı bu kardeşlerimiz kendi değerlerine olan itimatlarını kaybetmezse, kaybetse bile Allah bahar yaratmayı murad ettikten sonra inşallah baharın geleceğine inanıyorum.